Arkadaşlar hoş geldiniz. Burası söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye asla tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, tutmak, tutmak alacağın sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar 3 hisse içinde çok büyük değişiklikler oldu. Lütfen dediklerimi çok dikkatli dinleyin ve videomu like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen çok seri anlatıyorum. Arkadaşlar Armada Gıda'da bakın düşüş trendi kırıldı. Saatlikteki yukarıdan gelen. Şimdi arkadaşlar yarın için takip edeceğimiz nokta arkadaşlar 38.12 direnç, 38.56 ve 38.96 arkadaşlar dikkat edeceğiz. Arkadaşlar destek noktamız artık güncel destek noktası arkadaşlar şurası oldu. 36.82 oldu. Şöyle bir aşağı retest sonra 38.12 gelebilir arkadaşlar. Yarın takip edeceksiniz bu noktaları. 36.82 destek, 38.12 direnç, 38.56 direnç. Sonra da 38.96 var arkadaşlar. Bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi Sümer Varlık'a geçiyorum. Arkadaşlar Sümer Varlık'ta dün de dediğim gibi kırmızı çizginin altına inerse 25.70 destek olarak takip edeceğimizi söylemiştim. 25.70'i destek olarak takip edeceğiz. Yükselişe başlaması için tekrar kırmızı çizgiyi takip etmemiz gerekiyor. Şunu götür. Şurası 26.08. Şunu silelim artık bir. Sil şunu ha. Gözümüzün önünde gitsin bir. Önümüz bir açılsın. 26.08 arkadaşlar. Aynı zamanda 9 günlük EMA'da bizim direnç noktamız 26.31. Saatlikteki süper trend direnç noktamız çok yukarıda kaldı. 27.09 arkadaşlar. Orası çok yukarıda kaldı. İlk takip edeceğimiz noktalar 25.70 ve 26.08 arkadaşlar. Ondan sonra takip edeceğimiz nokta şey kalıyor. Şurası. Evet. Evet arkadaşlar, Fibonacci destek noktamız bundan sonra 25.70 kırılırsa 24.78 oluyor. Bilginiz olsun. Takip edeceğiz. Yarın bakalım neler yapacak. Şimdi Çağdaş Cam'a geçiyorum.
Arkadaşlar Çağdaş Cam bugünkü gelen satışla, yani satışla, tahtacı satışıyla yükseliş trendi bitti. Mavi çizgi kırıldı. Mavi çizgi stoptu. Yani orası kırıldı arkadaşlar. Mavi çizgi gitti. Yani düşüş trendine geçtik. Bundan sonra neler yapacağız? Bir saniye. Şundan mı kurtulayım ben? Arkadaşlar. Şimdi size gösteriyorum. Tabii. Ya bu nokta her gün değişecek. Saat ilerledikçe değişecek. Yarın için sabah açılışta şunu bir kaldıralım ya. Sen şu, bir saniye arkadaşlar. Sen bir şu tarafa gider misin? Evet, tamam, güzel. Sen de şuraya gel. Bakın arkadaşlar, yarın sabah açılış burası oluyor. İşte aynen şuraya. Niye oraya gidemiyorum? Neyse. Tam oraya gidemiyor. Saat açılış burası bir saat. Burası o zaman buraya koyacağız. Ha. Saat. Yarın borsa açılışından sonra arkadaşlar trend kırılım noktası 33.92 oluyor. Tabi bu saat geçtikçe değişecek arkadaşlar. Yarın buradan takip edeceğiz. Aşağıdaki destek noktamız 32.44, 31.70. Bu kanal alt bandının destek noktası arkadaşlar, söyleyeyim. Orası kırılırsa ne oluyor? 30.80 var arkadaşlar. Arkadaşlar video uzun olmasın diye elimden geleni yaptım. 3 hisseyi de elimden gelen deyince bilgi vermeye çalıştım. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sizler için yardımcı olmak için her şeyi yapıyorum. Lütfen beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Destek noktalarını söyledim. Direnç noktamız ise arkadaşlar 33.80 ama 33.80'den önce 33.80 Fibonacci direnç noktamız var. Bir de şu mavi çizginin üstüne çıkması lazım arkadaşlar. 33.92, 33.82, 33.92 arkadaşlar. Buraları takip edeceğiz arkadaşlar. Yarın bakalım ne olacak arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.